Programın belli bir saati var.
Tabii ki.
Değil mi? Tekin'ciğim senden başlayalım. İyi ki geldin, hoş geldin, sefa geldin.
Öncelikle dediğim gibi Avrupalı Türklerin göz bebeği olan Kanal Avrupa'da bulunmaktan, bu stüdyoda Salih Celik Show'da bulunmaktan ve değerli dostlarımla birlikte burada olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Çok bana göre keyifli bir programdı. Ümit ediyorum ki izleyen izleyicilerimiz de benimle aynı görüştelerdir. Tabii ki fazla konuk olunca da sen de birazcık toplumsal konulara da değindiğin için belki biraz az türkü ya da şarkı yapmış olabiliriz. Ama o da gerekli bir taraftan da.
Evet.
Kutluyorum seni de.
Teşekkür ediyorum.
Böyle toplumsal problemlere, konulara eğildiğin için de. İnşallah programın daha güzel, daha başarılı olur. Yayın hayatında başarılar diliyorum. İlk geldiğim programdaki Salih Çelik'le şimdiki Salih Celik arasında bayağı bir dağlar kadar bir fark gördüm açıkçası.
Teşekkür ediyorum.
Seni ve teknik ekipteki bulunan bütün arkadaşları, saz üstadlarını kutluyorum. Yüreklerine sağlık. Teşekkür ediyorum.
Yani hocam diplomamı verdin mi?
Ta ilk günde vermiştim aslında.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
<laughs> Şimdi tam olarak tasdikliyorum yani. Noterden tasdikli olarak tasdikledim.
Tamam, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Songül Hanım kardeşim, tesadüfen buradaydınız. Daha doğrusu Sivas ellerinde.
Yani davetsiz misafir. <laughs>
Estağfurullah. Sizden de görüşlerinizi alalım. Biz de sizi böyle yanımıza aldık.
Vallahi ben gerçek sizlerin samimiyeti, Tekin'i zaten yıllardır tanıyorum. Nail arkadaşla da bugün tanışma şeyi. Gerçekten zevkli dakikalar geçirdik. İki programda nasıl geçti, ne yaptım? İnanın ki o kadar keyifli olduğu için zamanın nasıl akıp gittiğini fark etmedim bile. Gerçekten sizlere ve ekibinize çok teşekkür ediyorum. Bizleri ağırladınız, onurlandırdınız. Çok çok teşekkür ediyorum. Tekin'in de dediği gibi programımızın uzun soluklu ve daim olmasını diliyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Gerek seyircilerimiz adına gerek ekibim adına size teşekkür ediyorum. Kırmadınız Tekin Bey'le birlikte dostluğunuzun samimiyetinizi dayanarak sizi davet ettik.
Teşekkür ederim.
Siz de bize katıldınız.
Teşekkür ederim.
Hanım atın böyle güzel bir kardeşimizsiniz.
Teşekkür ederim. Sizlerin güzelliği.
Teşekkür ediyoruz. Eyvallah, sağ olun. Nail'cim, eski dost. Evet, güzel insan.
Programın sonlarına doğru açıldı Nail. Tam açıldı
Açıldı.
Şimdi
ama program bitti.
Evet.
bırakmayacak mikrofonu bize.
Şimdi Nail'in ilk televizyon programıydı.
<laughs> Evet.
İlk defa bizimle program. Çok sahnelere çıktı ama ilk canlı yayındı.
Aslında Nail programlara alışık. Benim programlarımda hep yanımdaydı zaten. Beraberdik. Fakat canlı yayın değildi. Hep bant paket yayın olduğu için
Evet. Bant yayındı.
Paket, evet.
Evet.
canlı biraz farklı oluyordu. Ama onu da bugün yaşamış oldu.
Evet. Bülent'im.
Ben 2 hafta önce, geçen hafta gelemedim ben biliyorsun.
Şöyle gel. Evet.
2 hafta önce Zekeriya kardeşim benden. Buradan Zekeriya'ya parçayı yolluyoruz. Hep birlikte okuyoruz yalnız.
Evet.
Hepimizin bildiği
Evet, Zekeriya Demir'e gelsin diyorsun.
Aynen.
İlk girdiğin parça da zaten eşim Nuray Hanım için okumuştun.
Öyleydi.
Onun isteğiydi.
Tüm izleyenlere gelsin.
Hurşehit kardeşim, iyi ki varsın. Teşekkür ediyoruz ama şöyle bize yakışır bir final gireceğiz ama önce Nail bir şey söyleyecek.
Ben de bir şey daha söyleyeyim. Ben de buradan beni Türkiye'den şu anda izleyen kayınpederime ve kaynanama mecbur.
Olmazsa olmaz.
Evet, mecburum. Mecbur yani başka yol yok.
Akşam eve gideceksin yoksa.
Yani.
Balıkesir'e buradan selam ediyorum.
Ayın 23'ünde, 5. ayın 23'ünde zaten oradayız, tanışacağız. Kayınçıma Harun'a da buradan.
Evet. Evet.
Ben fazla bile konuştum yani şu anda.
Hamburg'a selam
<laughs>
Gerçekten.
göndermeyecek misin? Hayır.
Hamburg'a da selam gönder. Hamburg'da selam bekliyorlar.
Herkese selam ediyorum.
Abi sormuşlar nerelisin, evlenmedim demiş.
Ben
Adam şimdi nere olduğunu biliyor.
Evet. Aynen.
Balıkesirliyiz.
Balıkesirliyim.
<laughs> Değil mi yani?
<laughs>
İkisi de Bafra, yani ikisi de B ile başlıyor.
İkisi de B ile.
İkisi de B ile.
Alfabenin başka harfine geçmedi. İkisi de B.
Fazla uzak değil B harfi ya.
Uzak.
Ben de bu arada arkadaşlar sazları müziği ayarlarken şu an Salih'cim şu anda Belçika'da, Brüksel'de herkes seni izliyor.
Şöyle bize yakışır. Neyle çıkıyoruz arkadaşlar?
Dolayısıyla bizi izliyor. Kanal Avrupa'yı izliyor. Şu an restoranımızda bulunan, işletmemizde bulunan bütün personelimiz ve bütün misafirlerimiz şu anda bu programı izliyor. Bütün hepsine sevgilerimi, selamlarımı göndermiş oluyorum bu arada.
Belçika, Brüksel. Sizleri çok seviyorum. Geçen hafta geldim, çekim yaptım. VTR yayınlayacaktım ama çok VTR olduğu için Belçika'yı özellikle Tekin Bey rica etti.
Ben istemedim.
Önümüzdeki haftayı aldık. Önümüzdeki hafta yayınlayacağız.
Evet.
Evet, bize yakışır şöyle. Ne, Ankara'ya mı çıkalım?
Ne istiyorsak onu yapar.
Aslında şey düşündük hep birlikte.
Olur. Çok güzel olur.
O da olur. Ankara'da olur. Hangisi ise.
3, 4.
Haydi.